Mersin hep güzel, hep çok özelsin. En büyük özelliklerinden biri de balıkçı barınağı sahil şeridimiz. Bazen bir nefeslik, bazen uzun yürüyüşler yaptığımız sahil şeridinde yeni projeler üretilmekte. Peki ekmeğini teknesinde balıktan kazanan vatandaşlarımız bu konuda ne düşünüyor? Hadi gelin hep birlikte onlara soralım. Oh oh oh, burada taze taze balıklar tutulmuş. Bunlar bugünün mahsulü mü?
Aynen. Bugün.
Maşallah.
Evet.
Sizi bir tanıyalım mı?
Olur. Ben Kemal Kaçan. E, balıkçılık yapıyorum işte hemen hemen otuz yıldır buradayız. Bu aynen, evet, evet, evet.
Balıkçı barınağı şeridindesiniz. Peki gündemde e, balıkçı barınağı şeridini içeren e, Çamlıbel Su Merkezi spor tesisleri kurulması şu an gündemde mecliste e, tartışılmakta.
Evet.
E, onaylanırsa bu konuda siz ne düşünüyorsunuz?
Evet. Ya şimdi bunun onaylanması için e, meclisten geçtikten sonra bize barınabileceğimiz bir yer tahsis etmeleri lazım. Yani bu kadar motor var burada. Kara duvar gibi düşünüyorlar. Ama ve lakin e, kara duvar bizi kaldırmaz. Bu kadar balıkçı motorunu kaldırmaz. E, yani mutlaka bize bir yer vermeleri lazım. Ama biz şöyle diyeyim sana, bak benim yedi tane çocuğum var.
Maşallah.
Evet, teşekkür ederim. Ve yedi tane çocuğum şu anda altı tanesi okuyor çeşitli okullarda. Şimdi beni başka yere gönderdikleri zaman bu motorlar benim. Bu bir de diğer motor da benim. Şimdi biz ne yapacağız, nasıl edeceğiz? Atıyorum yani bizi kara duvara gönderdiler. Orada ne yapacağız? Hangi çocuğumuzu hangi okula göndereceğiz? Hangi vasıtayla gidecek? E, yerleşimimiz burası. E, Mersin Limanı müsait bir liman. Yani başımızdaki büyüklerimiz burada isteseler bize bir barınak yapabilirler. Ve tabii e, otuz yıldır biz bu balıkçılığı burada yapıyoruz. E, burada bir yerleşim yapmışız. Yani bir potansiyelimiz var. Yani bunun yok olmasını istemiyoruz. Müracaat ediyoruz, bize kiraya verin diyoruz. Karşı tarafta amatör arkadaşlarımız kiraladılar. Ama bize Milli Emlak nedense şey yapmıyor. Yani zorluk çıkartıyor. Ee, yani biz kiralamak istiyoruz bunu. Ben de kooperatif üyesiyim. Aynı zamanda Mersin'de. Ee, kaç kere müracaat ettik, bize zorluk çıkartıyorlar. Yani biz istemiyoruz, gitmek istemiyoruz. Çünkü yıllardan belli buradayız. Artı yerleşimimiz burası olmuş, çocuklarımız var. Yani burada okuyorlar. Gittiğimiz zaman bizim için çok zor olacaktır.